Selam arkadaşlar. Bugün sizlere süet bir kumaştan klasik bir pantolon kesimi yapacağım arkadaşlar. 38 beden bir pantolon keseceğiz. Basen ölçümüz 104 santim. Yani basene baktığımız zaman 40-42 bedeni bulan bir ölçü. Ama bel olarak 38. Yani karışım bir ölçü arkadaşlar. Boyumuz 102 santim. Dediğim gibi basen ölçümüz 104. Ama kumaşımız esnek olduğu için arkadaşlar biz keserken ona göre bir daraltma yapacağız. Kumaşımız dediğim gibi süet bir kumaş, yönü olan bir kumaş arkadaşlar, bakın. O yüzden keserken tek yönden keseceğiz. Kesim anında pantolonu çevirmeyeceğiz. Hemen kesime başlıyorum. Kumaşımın üstünü bakın temizliyorum. Kemer çalışması yapacağım için 2 santim arttırıyorum. Boyum 102. 5 santim katlama payı veriyorum. Arkadaşlar boy ölçümüzün yarısını bulup 101, 6 santim ekleyip pardon, boy ölçümüzün yarısı 51, 6 eklediğimiz zaman 57 diz hattımız oluyor. Boyuna da esnediği için arkadaşlar normal oturumunu 1 santim daha yukarı çekiyorum. 25 kullanıyorum. Basen hattımız, diz ve boy. Kumaşımızın sadece kenar kısmını atıyorum. Basen kısmım 52 dedim. Yani 25-26'yı kullanacağım normalde ama kumaşım esnediği için arkadaşlar, bakın esnediği için ben 26 yerine 24,5 ölçü kullanıyorum. Yani 49 üzeri çalışıyorum. 3 santim ön oyuntu veriyorum. O da normalde 3,5 santim, yarım santim geriye çektim. Basen ve oyuntu toplamının yarısı 14 santim, 13,5 14 benim düz ipim oluyor arkadaşlar. Ve aşağıya kadar düz ipimi alıyorum.
Diz ölçümü 22 santim. 11 olarak ortalıyorum ve 22 santim buluyorum. Paça ölçüm 20 santim arkadaşlar. 10 santimi ortaladım ve 20 olarak çizimimi yapıyorum. Dizle baseni birleştiriyorum. Direkt basen ölçümü yukarı taşıyorum. Ön oyuntumu yapıyorum ve 4 santim ön patı uyguluyorum. Bakın 4 santim ön pat. Ve patımı bitiriyorum arkadaşlar. Bütün pantolon kesimlerinde yaptığım gibi 2 santim ön düşüyorum. Belim 38'di arkadaşlar. Bakın yarım santim içeri girdim. 38'in yarısı 19 dedim. 1 santim dikiş payı kullandım. Ve basen oyuntumu yaptım. 6 santime 16 santimde cep açılımımı yaptım. Hemen kesiyorum. Arka yüksekliği düşünerek kumaşı kesiyorum arkadaşlar.
Dediğim gibi kumaşı çevirmiyoruz arkadaşlar. Bakın. Kumaşı aynı yönden alacağız. Kumaşı yanlışlıkla çevirsek, kesimini yapsak şöyle farklı renk olayı çıkacak, koyu açık olarak. O yüzden böyle hatalar yapmayın. Kumaşı direkt aynı yönden devam ediyorum. Ön bacağın düz ipini aldığımız gibi arka bacağın da düz ipini alıyoruz. Bakın 31,5, 32,5, bir santim kaydırıyorum. Evet, 31,5 oldu. 31,5 boydan boya arka bacağımızdan düz ipini aldık. Ana çizgilerimizi bir daha çekiyoruz. Yandan boydan boya 2 santim dikiş payı veriyoruz. Direkt 2 santim arkadaşlar. Şöyle. Bacak arasından dize kadar 2 santim. Bunlar her kalıpta kullandığımız ölçüler. Arka oyuntum normalde 52 üzerinden 13 santim çıkıyor arkadaşlar ama biz 24,5 üzerinden 12 santimi kullanıyoruz. Çünkü esnek bir kumaş. Oyuntuyu bulduktan sonra 1,5 santim kadar aşağıya alıyorum. Bu da benim arka oyuntum oluyor. 1 santim içeriye doğru dikiş payı giriyorum. Belim 38, yarısı 19 uyguluyorum. 2 santim standart pens payı, 3 santim de dikiş payı kullanıyorum. Yüksekliği de 3,5 santim, büyük bedenlerde 4 santim olarak uygulayabiliriz.
Arka oyuntumu yapıyorum. Bakın arkadaşlar, normalde 13 santim oyuntumu 12 yaptım. Sebebi esnek olması. Rahatlıkla 13-13,5'u bulan bir esneklik var. Ön ve arkayı kestikten sonra ne yapıyoruz? Ön bedenimizi düşüyoruz. Öne doğru bakın. 2 santim düştüm. Cep karşılığımı alıyorum. Benim cep karşılığım oluyor. Oradan artan da aynı yönde olsun diye hafif verev kesiyorum. Bu da düğmeliğim oluyor arkadaşlar. Ve diğer kalan parçadan kemerimi kullanacağım. 38 olan kemer ölçüm için 48 kadar 10 santim fazlası 11 santim kemeri kestim. Bu bizim kemerimiz. Bunlar fazlamız.
Evet, dediğim gibi kemer, cep karşılığı ve ön düğmeliğimiz fermuar çalışması için ve 38 beden. Evet arkadaşlar, bugünkü kesim bu kadar. Bir dahakine görüşmek üzere.